Bafra'yı daha önceden biliyor muydunuz yoksa ilk defa mı buradasınız?
Ben zaten Samsunluyum. Bafra'ya küçüklüğümden beri çok gelmişliğim var. Bugün de kendi memleketimde çalacağım için ayrı bir mutluyum, gururluyum. Ama Aleyna ilk defa geliyor. Sen ilk defa geliyorsun.
Ben ilk defa geliyorum ama Samsun'u zaten biliyorum ve çok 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 sevdim zaten. Bu yıl öğrendim Samsun'u. Hatta burada bir evim olsun bile istiyorum yani o derece seviyorum.
Peki alışveriş merkezimiz hakkında neler düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi?
Alışveriş merkezini ilk defa göreceğiz şimdi aşağıda. Daha önce görmedik ama güzeldir herhalde.
Çok güzel bir şey bekliyor şu anda bizi.
Çok methettiler, merak ediyoruz. Aynen.
Biz de meraklıyız bakalım.
Aleyna'ya bir soru sormak istiyorum. Seninle aynı işi yapan kişilere göre daha genç yaştasın. Bu yaşta sahnelerde olmak, sürekli tanınmak sana nasıl hissettiriyor?
Yani 20'imde de olsaydım, 30'umda da olsaydım, şimdi de 17'imdeyim. Aynı sahne sahnedir. İnsanın mutluluk hormonunu salgılayan şeydir zaten. Heyecan, mutluluk, adrenalin. Çok bir şey fark etmiyor kaç yaşında olduğun yani.
Peki seyahatlerin sırasında yanından ayırmadığın ve sana uğur getirdiğini düşündüğün bir eşyan var mı?
Var. <laughs> Evet, ayıcık.
Ayıcıkları var. Güzel iki tane ayıcık var.
Evet.
Son olarak yeni projeleriniz var mı ve varsa bize bahsetmek ister misiniz?
Var şu anda bir tane Aleyna bir proje yapıyor. Ben de Hadise'nin albümde bir aranjman yapıyorum. Kendi bestemi düzenliyorum. Yaza doğru da inşallah yine Aleyna ile beraber ortak bir şarkımız olacak. Çalışıyoruz üstünde.
Teşekkür ederim.
Cevapsız çınlama. Biri benim mi anıyor, seviyorum sanıyor.